Evet çocuklar, bugün matematik dersinden dikdörtgen prizma ile başlıyoruz. Geometrik cisimlerden. Bakın bu bir dikdörtgen prizma. Tekrar çizimini gösterelim. Ve dikdörtgen prizmaya benzeyen cisimler, mesela çamaşır makinesi, tuğla, kibrit kutusu, sabun, dolap, silgi. Bakın gördüğünüz gibi kenarları dikdörtgen. Evet. Aşağıdaki hediye paketlerine şekli dikdörtgen prizmasına benzeyeni işaretleyin. Bakalım mavi bir paket var. Bu kenarları bakın görüyorsunuz dikdörtgene benziyor ama diğerlerine de bakalım. Bu benziyor mu? Hayır, bunun kenarları kareye benziyor. Bu hayır benzemiyor. O zaman hemen işaretliyoruz. Gördüğünüz gibi doğru yaptık. Aşağıdaki şekillerden şekli dikdörtgen prizmasına benzeyeni işaretleyin. Bakın bakalım parfüm kutusu, üst tarafı dikdörtgen, kenarları dikdörtgen. Bu hayır benzemiyor. Bu evet benziyor ama bize ne diyor soru? Benzemeyeni işaretleyiniz diyor. Bu benziyor. Bu da benziyor. Benzemeyen bu. Evet çocuklar, bu konu bitti. Şimdi devamında ikinci bir konumuz olan diğer bir geometrik şeklimizi açalım size çocuklar. Evet, bu geometrik şeklimiz koni çocuklar ismi. Bakın hemen gösteriyorum size. Bakın bu koni bir külaha benziyor. Doğum günü şapkası, trafik konisi, dondurma külahı, bunlar koni. Aşağıdaki keklerden koniye benzeyeni işaretleyelim. Bakalım. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Tabii ki de bu olduğunu siz çok iyi anladınız. Aferin. Diğerine geçelim çocuklar. Aşağıdakilerden koniye benzemeyeni işaretleyin. Bakın dondurma külahı neydi? Koniye benziyordu. Evet. Trafik konisi. Evet. Bakın burada başka bir şey var. Bu benzemiyor. Doğru olan bu çocuklar. Evet. Hemen diğer geometrik şeklimiz, cismimize daha doğrusu geçiyoruz çocuklar. Bu cismimizin adı da gördüğünüz gibi küp çocuklar. Bakıyoruz hemen. Bakın küpün çizimini gösteriyor size. Önce bir kare ile başlanıyor. İçinde başka bir kare var. Her tarafı gördüğünüz gibi üstü, altı, yanları, her tarafı birer kareden oluşuyor. Evet. Bakın gördüğünüz gibi zeka küpü, pasta dilimi, küp şeker, hediye paketi ve kutu. Bunların hepsi küp çocuklar, görüyorsunuz. Her tarafları kareden oluşuyor. Aşağıdaki varlıklardan küpe benzeyeni işaretleyin. Bakın ortada bir top var. Bakın burada bir parfüm kutusu var. Bunlar küpe benziyor mu? Hayır, ama bu Aa, işaretledik ama yanlış. Küpe benzeyen. Evet, bu olacak çocuklar birincisi. Aşağıdaki küp varlıklardan küpe benzemeyeni işaretleyin diyor çocuklar. Bakın iki tane burada var. Bu sizce benziyor mu? Hayır, benzemiyor. İşaretledik. Evet çocuklar, küp konusu da tamam oldu. Şimdi diğer bir geometrik cismimize geçiyoruz çocuklar. Bu geometrik cismimizin adı da, evet, açılıyor şimdi, bekliyoruz. Güzel. Bu geometrik cismimizin adı da küre çocuklar. Hemen bakıyoruz. Önce bir çember çizildi. Sonra içi boyanınca bu daire oldu. Bu bir küre çocuklar. Gördüğünüz gibi. Küreye benzeyen varlıklar çocuklar top, karpuz, bilye, balon, güneş, bunlar küreye benzer. Aşağıdaki varlıklardan küreye benzeyeni işaretleyiniz. Bu neye benziyordu çocuklar? Evet, dikdörtgen prizma. Bu, o da dikdörtgen prizma. Bu küre. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi alkışları aldık. Aşağıdaki varlıklardan küreye benzemeyeni işaretleyin. Bakın bu top benziyor. Bu evet küreye benziyor. Bu hayır, bunu birazdan göreceksiniz neye benzediğini. Aferin çocuklar. Çok güzel. Bakalım bu konuyu da bitirdik gördüğünüz gibi. Çok güzel ilerliyoruz. Aferin size. Hemen yeni geometrik şeklimizi açıyorum size çocuklar. Bakalım. Bu geometrik şeklimiz, pardon cismimiz çocuklar. Bu geometrik cismimizin adı da silindir. Bakalım. Bakın nasıl çiziliyor. İki tane dik çubuk çizildi. Bir dikdörtgen ve üst ve alt tabanları da daire şeklinde çocuklar. Biz buna silindir diyoruz. Evet. Bakıyoruz. Bir varil silindire benziyor. Bir konserve kutusu, pasta, silindir şeklinde bir pasta, parfüm kutusu, silindir şeklinde bir paket, üst tarafı ve alt tarafı daire olacak ve pil. Çocuklar görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Aşağıdaki varlıklardan silindire benzeyeni işaretleyin. Bu neye benziyordu? Doğru, küre. Bu neye benziyordu? Üst tarafı, alt tarafı, her yanları da kareydi. Duyamadım. Küp. Aferin size. Bu peki? Silindir. Aferin. Çok güzel. Devam ediyoruz. Aşağıdaki varlıklardan silindire benzemeyeni işaretleyin diyor. Bakın bu yukarısında daire var. Evet, görüyorsunuz. Benziyor. Bu da benziyor. Peki bu neydi çocuklar? Evet, küptü. O zaman doğru cevap bu.
Bakıyoruz. Bu konumuzu da bitirdik ve son geometrik cismimizi de size gösteriyorum çocuklar. Bu da yine bir geometrik cisim, üçgen prizma çocuklar. Bakalım nasıl bir şeymiş üçgen prizma. Evet, önce bir üçgen çizdi bakın. Hemen yanına dikdörtgeni ekledi, bir alan var. İki tane üçgen, taban ve kenarları da dikdörtgen. Buna biz üçgen prizma diyoruz çocuklar. Bakın bir kek dilimi, bir çadır ve bir peynir dilimi. Bunlar üçgen prizmaya örnekler çocuklar. Aşağıdaki pastalardan üçgen prizmaya benzeyeni işaretleyin. Bakalım. Evet, bu üçgenli bir şey ama diğerlerine de bakalım. Bu hayır, neye benziyordu bu? Küpe benziyor. Evet. Bu üstü daire şeklindeydi. Biraz önce öğrenmiştik. Neydi? Silindirdi. Doğru. Bu peki? Üçgen prizma. Bakalım. Aferin çocuklar. Alkışları aldık. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden üçgen prizmaya benzemeyeni işaretleyelim. Hemen zaten ortadakinin siz küre olduğunu biliyorsunuz çocuklar. Çok güzel. Harikasınız. Ve konumuz bitti. Neler öğrendik çocuklar? Dikdörtgen prizma, üçgen prizma, küre, küp ve silindir. Alkışlıyorum sizi. Bununla ilgili de ödevleriniz gelecek çocuklar. Öpüyorum.